Mutfağımdan herkese selam. Ben Elif. Bugün bol sarımsak sevenler için güzel bir tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiç uzatmadan direkt beraber yapılışına geçelim. Tenceremizde 2 yemek kaşığı zeytinyağı ile 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. 4 yemek kaşığı unumuzu da ekleyip kokusu çıkana kadar unumuzu kavuruyoruz. Unumuzun kokusu çıktıktan sonra yaklaşık 7 su bardağı suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Çorbamız iyice kaynadıktan sonra karabiber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir diş sarımsağımızı ilave edeceğiz. Ben bol sarımsaklı sevdiğim için yaklaşık 3 diş sarımsak ilave ettim. 1-2 dakika daha kaynattıktan sonra çorbamız hazır. Kıvamı bu şekilde. Gerçekten tadı da çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kaselere aldıktan sonra tereyağında kızdırdığımız pul biberi de ekledikten sonra çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden şifa olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın.